Merhaba, ben Doktor Didem Gülmez. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kurmuş olduğumuz Doktor Doğal markasının gece kreminden bahsetmek istiyorum size. Ee, biz bunu Doktor Doğal'ın sessiz harflerini kullanarak oluşturduk bu markayı. O yüzden okurken Doktor Doğal diye okuyoruz. Ee, burada amblem olarak e, Kutsal Mabet Ağacı diye bir ağaç var. Plumera diye geçer. Onu kullandık. Muhteşem kokar ve çok güzel çiçekleri vardır. Ee, gece kremimizin ön tarafında Aydede var. Böylece hani karıştırmanıza da gerek kalmaz. Hemen teşhis edebilirsiniz. Sağlık Bakanlığı'na yaptığımız bildirimler sonucunda natürel damgasını kullanma hakkımız bulunuyor. Şimdi ben gece kreminden bahsedeyim. Şöyle açalım. Şimdi biz bu kremleri yaparken birçok şey düşünerek planladık. Şöyle sarı göstereyim. Çünkü e, içerisinde bal mumu var. Şimdi e, özellikle bu kremi neye yönelik hazırladık? Bunu kırk yaş üstü ya da cildi çok kuru olan bayanlara yönelik hazırladık. Erkekler için de çok uygun bir krem. Ama çok yoğun nemlendirici. Bu nedenle içerisinde bal mumu var, diğer doğal yağlar var. Bunlar sürdüğünüz zaman, gece sürdüğünüz zaman sabaha kadar cildinizin nemini koruyorlar ve hapsediyorlar. Ee, birçok yağlar kullandık içerisinde. Kutumuzun arkasında da var. İnternet sitemizden de yağları inceleyebilirsiniz. Hiçbir kimyasal kullanılmadı. Doğada olmayan hiçbir şeyin bu kremin içerisine girmesine izin vermedik. Ee, bu kullandığımız yağların en büyük özelliği gece boyunca hücre zarını vücuttaki, yani cildinizdeki hücre zarını tamir edebilecek kapasitede olmaları. Birçok kişi bilir, yüzüne yağ sürdüğü zaman emilmez, kalır, yapış yapış, hiç hoş bir his olmaz. Ama bizim bu yağımızı kullandığımız zaman yaklaşık otuz saniye, bir dakika içerisinde bütün yağ ciltten emiliyor. Çünkü sizin cildinize uygun yağlar kullanıldı ve bu yağların en büyük amacı da sizin cilt hücrelerinizi tamir etmek. Sadece bunu hedeflemedik. Aynı zamanda, yani birinci hedefimiz nemlendirmeydi çok yoğun olarak, ama aynı zamanda içinde de kullandığımız sabit yağlar ve aromaterapik yağlar sayesinde ciltteki kırışıklıkları gidermek adına, kolajen ve elastini gidermek adına formülasyonumuzu geliştirdik. Böylece bir anti-aging etki var. Yani yıllar geçse bile sizin cildinizi besleyebilme özelliğinde bu kremler. Ee, son olarak da bu kremlerin e, cilt tamiriyle birlikte e, Ruhunuza da hitap etmesini istedik. Çünkü insan ruhu e, mutlu olmak istiyor. Yani insan mutlu olmak istiyor ve e, kremi kullanırken de bunun etkilerini görmesini istedik. Aromaterapiyi biraz biliyorsanız burun, buradaki bir kemik var. O kemik ve üstündeki hipofiz bağlantısına aşinasınızdır. Yani sizin kokladığınız her şey direkt olarak beyninize etki edebilir ve buradan da salgılanan hormonlarla, bir takım maddelerle bütün vücudunuzda olumlu mesajlar verebilirsiniz. Zaten vücut bu kimyasal mekanizma ile çalışır. Biz o yüzden bunun içerisine bir stresi azaltıcı, iki de menopozun etkilerini giderici çok özel aromaterapik yağlar ekledik. Çünkü özellikle kırk yaş sonrası bayanlarda östrojen giderek azalıyor. Ve bunun cildinizde etkilerini görmeye başlıyorsunuz. Cilt biraz kabalaşıyor, rengi soluyor, esnekliği azalıyor. E, tamam, menopoz çok doğal bir süreç. Hepimiz yaşayacağız. Bundan kaçınmak, uzun süre kaçınmak en azından mümkün değil. Ama menopozun etkilerini doğal yolla gidermek mümkün. Bunu yaparken de kremimizi açalım. Bu arada bu kremlerin formülasyonunda sadece yenilebilir malzemeleri kullandığımızı özellikle belirtmek istiyorum. Yani bu kremlerden herhangi birini alıp kaşığınızla ağzınıza götürüp yerseniz hiçbir sıkıntı oluşmayacak malzemelerden oluşturuldu. Hiçbir kimyasal yok. Evet, kremimizi alıyoruz. Çok böyle çok yoğun bir krem. Benim cildim hafif yağlı. O yüzden e, yarım mercimek tanesi bile yeterli. Bunu böyle elimde bakın ısıtıyorum. Balmum olduğu için biraz ovalamak gerekiyor ama hemen eridi. Bakın ne kadar geniş bir alana yayıldı. Çünkü çok yoğun nemlendiricisi var ve kokluyorum. İçerisindeki aromaterapik yağlarla beraber hem beynimdeki hormonlarla beraber cildimdeki östrojen reseptörlerini destekliyorum. Hem antistres etkisi var hem de gece rahat uyumamı sağlıyor. Ve bunu temizlenmiş cildime masajla yediriyorum. Bana çok bile geldi yani. Siz daha da az kullanabilirsiniz. E, aromaterapik yağlarımız uçmasın. O yüzden hemen ağzını kapamayı tercih ediyoruz. Böylece hem gece rahat uyuyorsunuz, hem cildiniz gece boyunca yenileniyor, hem de menopozun o kabalaşmış görüntüsünü cildinizden uzaklaştırmaya yardımcı oluyorsunuz. Yani hem cildinize, hem kırışıklıklarınıza, hem ruhunuza hitap eden komple bir ürün yaptık. Ayrıca bu kremin en önemli özelliği, o kadar güçlü antioksidanlar var, o kadar güçlü kolajen ve elastin sentezleyici yağlar var ki içerisinde ekstradan bir göz kenarı serumu kullanmanıza gerek yok. Bunu bu göz çevrenizdeki kemiğin üzerine sürerek yine burada oluşacak kaz ayaklarını önleyebilirsiniz. Oluşanları da azaltabilirsiniz. Yani her yönden size hitap eden bir gece bakım kremi yaptık. Ha, bunu erkekler kullanamaz mı? Kullanabilir. Östrojen Kesinlikle içerisinde yok. O yüzden onlarda bir aksi etki yapmaz ama onlarda çok güzel e, cilt yenileyici etkilerini görebilirler. E, kullananlar var. Son derece güzel geri dönüşler alıyoruz. Erkeklerde de hiçbir sıkıntı oluşturmuyor. Daha detaylı bilgi için internet sitemizi, Instagram sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Telefonla bizi arayıp sorular sorabilirsiniz ve YouTube'daki diğer videolarımızı seyredebilirsiniz.